Haydi konuşma. Anam ablam Osmanlıcasını okuyordu.
Ha, okuyabildi mi?
Bu makamda diye birkaç kelime yok mu?
Bu makamda.
Bu makamda zaten.
Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti
Tam da 2 dakika bakınca
<laughs> Bu makamda.
Kimse okuyup yazmıyor onları herhalde.
Başçarşının camisi.
Bizimkiler yapmış restorasyon.
Yapsın ki.
Şu küçük yazıları niye çevirmeyip koymuyorlar ki ben anlamıyorum.
Türkiye'de çevirip koymuyor da diğer kişilerin
Türkiye'de de çevirip
kullanıyor.
O şeye gidelim mi?
Sarayın her yerinde o yazılardan var.
Binayı çekmeye.
Ne?
Binayı çekmeye, süslü bina, yoksa yemeğe mi gidelim?
Ya da yemeğe gidelim ya. Süslü bina belediye binası.
Hadi yemeğe. Yer açılır.
Biraz yakarız.
Egypt'a mı gidelim?
Ha?
Egypt'a mı gidelim?
Egypt'a mı gidelim?
Evet, Egypt'a gidelim.
Ben Hacı Niyazi'de baklava yemek istiyordum ya.
Ha.
Adam orada anlatmaya çalıştı. Egypt, Egypt falan diye ben anlamadım herhalde.
Ne şimdi Hacı Niyazi mi Egypt mi?
Egypt, Egypt.
Bunlar Egypt yiyecekmiş. Kapta ellerini alsınlar. Biz de Hacı Niyazi'de baklava yesek o zamana kadar eritirim ben ama. Olmaz mı? Orada baklava yoktu galiba.
Olur.
İçerisi de tıklım tıklım sıkışık bir yer.
Acı niye haklısın?
Annem baklava istiyor.
Kaymaklı baklava istiyorum ben. İçi kaymaklı.
Ha, ortası kaymaklı üçgenler.
Ha, üçgen ortasında anam bir şeye kızıyor.
Şurada bir yerde daha gördüm. Eyvah.
Öğrenmiş haklıyız paramız.
Ha, ninja var bak, ninja kaplumbağalar.
Görmemiş miydin? Her yerde vardı.
Şurada mıydı Ecit?
Hatta ben de Pokemon flash'leri gördüm de
Pokemon.
Ha, burasıydı bak, sinili olan girmiştik. Kelle paça kokusu var demiştim.
Ha, bura bura aynen. Ha. Esnaf lokantası. İşte burası bir alt cadde. Ha, yo, ana cadde.
Bu ana caddeydi. Sürekli yürüdüğümüz cadde olan.
Şey burada mıydı? Pirinçli dondurma.
Neyli?
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Niye üflüyorsun? Fatih yanıma gel.
Neyli dondurma?
Annem bana çarptı.
Pirinçli.
Neyli?
Pirinç değil.
Pirinç mi?
Mısır.
Ama üst sokak galiba.
Gadget. Üst sokakmış Yağmur. O dondurmacı işte. Adamın dediği şey.
Ha biraz ileride.
Ha tamam.
Hadi gidelim buradan gelin.
Gel diyor baba. Benim kızım her şeye kızıyor.
Ne kızı?
Yanlış yaptı. Sen arkamı çarptığını
Allah ben abla sonradan abla yanına geldim.
Tamam tamam tamam. Ben sana hak veriyorum.
Sen ablanın ondan sonra çat diye bana çarptın ama.
Tamam. Tamam hayır.
Ben olduğum yerde yürüyordum.
Bak.
Sen öyle
Ha bak demir paralar. Babanın koleksiyonu var. Bak şurada Saraybosna'nın şeyi mi? Ayasofya Kebir Camii diyor 10
Onun parası gibi.
Ha,
Temmuz.
Evet, Saraybosna.
Ayasofya işte şey darphanenin parası.
Ha.
Ha.
Şu.
Bak şurada şey 100.
O da Saraybosna'nın parası galiba.
yıl.
Senin he. Babanın böyle seti var şeyde. Aa bak şöyle ayaklıklar da varmış burada. Değişik.
Bu da şey işte darphane parası.
Darphane mi?
Hı.
Petra mı diyor bir şey diyor. Gözlüklü bir adam var.
Karabağ, Azerbaycan. Tito.
Tito. Hani ha. Alacak mı Tito'yu? Soracağım mı?
Yok canım ya.
Sor bakayım ne kadarmış en azından.
Yazıyor bak mesela 210.
210. Ha kayma.
Hı, 4500 lira.
Aa, Zimbabwe parası var.
Zimbabwe mi? Neresi?
Zimbabwe.
Şu mu?
Yok anam işte Zimbabwe yazıyor.
Hmm.
Bak şunlar vardı bende çok.
Hmm.
Çocukken. Bak 100 milyon dinar. 1 milyon
Yugoslav.
4 kayma diyor.
dinar. Ha Yugoslavya ben çocukken vardı bende onlar.
Yugoslav Bankası.
Bak altın dükkan.
Ha kahve aldığım dükkanın arasında girmişiz. Mısır dondurması burada demiştiniz.
Nerede hatırlıyor musun ya?
Şeyde biraz daha başlardaydı.
Orada mı?
Yok bu tarafta başta.
O taraf.
Başlarda.
Hmm. Ha şurada baklava var mı acaba? Yok. Hacı Niyazi'de de görmedim. Benim baklavayı unutmayalım bakın. İçi kaymaklı baklava. Ha? Düdüklü bak. Düdükçü amca.
<laughs> Videoyu aldım düdükçü amcayı.
Toprak düdük. Su koyuyorsun, öttürüyorsun. Rose gold canım benim. Buraların tipinden de zenginlik akıyor değil mi?
Evet, bir de Buda Kulesi falan kulakları öyle böyle her şeyi kendine yatırım yapmış kadın.
Ha işte işte yani komple yaptırmış. Ha.
Yatırımlı vücut.
Ha. Parayı yatırmış gibi. Yalnız şeyler hep İstanbul yazıyor. Yani Türk lokumlar böyle tatlılar şeyler.
Onlar evet. Kozmo şey de öyle. Bijuteri de galiba öyle.
Bijuteri de hep Türk.
Kameraya çocuk şey yap.
Ne, hareket mi yaptı benim kamerama?
Ha, böyle yap. Gülümsedi, böyle fotoğraf çekiliyor.
Şakacı. Ha, tespihçi varmış. Tespihçi.
Nerede?
Antikacı varmış. Şuraya bir bakalım mı? Tespihçi ile antikacıya. 2 dakika.
Tane.
Tespihçiyim diyor bak. Tespihçi kendisi.
Ha.
Spi.
Ha, tespihçi. Bakabiliyor muyuz sorsaydın yok hem.
Can we take a look?
Okey. Bakabiliyorsun.
Hı hı.
Ha, bak kitap ayraçları.
Bunlar kitap ayrıcı mı?
Evet.
Yo.
Kitaba takıyorsun boncuklu.
Kitap ayrıcı mı? Ha, sağlam.
Sor. Book.
Are those bookmarks?
Ya.
Oo, ilginç kızım.
<laughs>
Hakikaten ilginç ha, hiç görmedim.
Şunlar iyi. Bak.
Bunlar mı?
Ha.
Şu şu. Yani ucu şey olanlar.
Ha.
Arasına koyuyorsun onlar sarkıyor. Şey ya. Yani çok tarz bir şey olur yani İstanbul'da sana. Bak şey.
Bakalım 45 mi 20 olan var. 15 olan var. Fiyatı birazcık şeyliden seç. Alacaksan da aşkım.
Bak şey kutusu.
Ha. Berat mıydı?
Ferma.
Ferman. Ha. Bakırlı. Hadi Allah var. Tesbihat.
Hı.
These are all handmade with different stones and with silver.
Silver diyor gümüş.
El yapımı, farklı taşlar ve gümüşler.
Ucu gümüş, el yapımı ve taşlar diyor. Gerçek taş.
Alacağım mı anneciğim şeyi?
Ayraç alacaksın ben kızım.
Ayraç.
Sor ne?
Yanlarında fiyat yazmış ama.
Kaymo euro.
Kami.
Kame. 15 kayme.
15.
Hı.
Ha, ne yapıyor euro olarak? Seç bir tanesini alalım aşkım.
Kafana göre seç.
Fatih senin var mı baktığın bir şey?
Yok anam ya.
Ya.
Anam kaymenin fiyatını anam zaten ikiye bölüyorsun, euro çıkıyor.
22,5 işte ya kayım. 220, 330 yapıyor.
Tamam mı? Oh.
Baykuştu.
Ha tamam bu.
Var mı paran kızım?
Yok.
Benim bitti.
Değil mi?
Sana vermiştim son bozuğumu.
Euron yok mu?
Euro var.
Ha, euron da ver.
Onu harcayacak bir şeydi. Arkadaş.
Bayram harçlığı değil mi baba?
Yani alıyorsun kendine bir şey.
Thank you.
Kendine alıyor, parayı babaya götürüyor.
Baba bayram harçlığı değil miydi?
Antika diyor. Antika değilmiş ama.
Anne optik hadi yani optik.
Tamam gidelim. Tespihçiye de gittik. Gidelim dondurmacıya. Burada başka bir şey yok. Baykuşu meşhurdur belki.
Vardır dağlarında, ormanlarında baykuş olur.
Biz görmedik Fatih. Belki vardır evet. Sana bir şey. Doğal şey için. Gene kavga çıkacak. İkisi arasında.
Hı? Ne?
Kavga ediyorlar sürekli diyorum.
Hı.
Burada da değildi galiba.
Yok ya.
Kameraya bir çocuk el hareketi yapmış. Böyle el sallar gibi böyle sırtmış. Yağmur söyledi. Ben görmedim.
Ha.
Genelde kamerayı unutuyorum. Senin kamerana şekiller yapıyorlar diyor. Şu muydu?
Ha.
Egypt. Egypt.
Egypt, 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 Egypt.
Egypt. Mısır şeyi.
Mısır.
Mısır. Mısır'ı kuruttum mi?
O tam tatlı gitsin.
Bardağı unuttum mu?
Ha, çarpıyor.
Alıp otele mi gidecek, elde mi yiyecekler? Bu içerisi şey değil ama bilmiyorum.
Hı?
Nasıl yapacağız?
Şurada otur işte.
Tamam.
Çocuklar seçin. Burada otur yeriz ha.
Şimdi oturup yeriz. Ben şundan bir tane yiyeceğim.
Hangisini?
Şu içi şeyli, kaymaklı olanı.
Aj pa dođi.
Kaymaklı baklava var mı? Bir de onu soralım. Baklava kaymak yok herhalde.
Yok baklava.
Valla kaç nokta?
Baklava, kaymak, no.
Dobro. Ne.
Bak,
Ne?
Ne.
Hacı Niyazi.
Kadaif.
Kadayıf.
kadayıf,
Kadaif, kajmak.
kaymak.
Evo ovde.
Orada, ha, tamam.
Ovde, yes, yes.
Tamam. Yağmur seç.
Mısır, bunun adı mısır yok.
Vanila, lješnjak, nut.
Yok.
Dondurmanın içeriğini soracaktım. Mısırlı mı?
O dükkanın adı ya.
Yok, mısırlı dondurmaymış. Ha, tamam, iyi.
Yok hayır anne.
Dükkanın adı.
Tamam.
Canım alayım.
Tamam, al.
Hı.
Okey.
Alabiliyorum değil mi?
Aha, alıyorsun.
Şunu alacak annen ama yanına dondurma koyacak. Öyle bir şey mi istiyorsunuz?
Ben şundan alacağım.
Olur mu öyle? Tabakta
Bunun yanına dondurma
Ya nasıl
yememiz gerekir onu.
olur mu?
isterseniz.
Hi, sorry.
This
Dondurma.
Šavrona.
with ice cream.
Okay.
Okey.
Sit down, box.
One this.
Yok, burada oturacağız. Aha.
Burada.
O neymiş diye bakıyorum. Şey halal?
Yes, yes.
Ha, okey.
Yes, yes diyor. Anne yani tabii ki öyle.
Herhalde.
Tamam. <laughs>
Herhalde.
Dobro. Čokolada.
Çikolata.
Yes.
Aha, yes.
Seninki galiba şu an önce.
Ha.
Ben de öyle istiyorum.
Gece ben seni çıkartır baklava yerim.
Tamam.
Şimdi gece ama çocuklar yemesin bir şey, biz yeriz.
Tamam. Çikolata. Okey. One.
Okay.
Okey. Tamam. Öyle yiyeyim bari. Oturuyorum. <laughs> Nerede yiyeceğim?
Niye çıldırdık şimdi bize? Bizi baklava yiyecektik annemle.
Çay baklava.
Burada yanınızda bakalım mı?
Ama annem niye o?
Anne.